Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni yeni nesil mekanikin part üç ile karşınızdayım. Hadi açalım. Beğeni kanala like atmayı unutmayınız. Arkadaşlar buradan hacı umuyorum. İnşallah hacı çıkar arkadaşlar. Torreira. Arkadaşlar Torreira senin kanala like atın, like atsın arkadaşlar. Altta abone şeyi var arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci kartımı açıyorum. Zidane ve Bakasetas arkadaşlar. Zidane. Arkadaşlar açıyorum. Gene Zidane arkadaşlar. Tekrar açıyorum arkadaşlar. İnşallah iyi birisini umuyoruz arkadaşlar. Tekrar Zidane. Arkadaşlar Zidane sevene kanal like atsın. Arkadaşlar bir daha çıkmayacak. Hangisini açacağım? Bunu açacak arkadaşlar. Gene Zidane. Arkadaşlar kaç tane üst üste çıktı göstereyim ya. bir, iki, üç. Arkadaşlar dört. Arkadaşlar dört kere üst üste çıktı ya. İnşallah beşinci olmaz. Amin diyoruz arkadaşlar ve açıyoruz. altıncı kart. Gene Zidane. Arkadaşlar Arkadaşlar YouTube bırakacağım. Bu ne arkadaşlar ya? Arkadaşlar yüz, yüz abone olmayı, yüz tane abone olarak arkadaşlar. Beğeni kanal like atsın. Arkadaşlar yüz Figo. Figo senin kanal like atsın. Szymański ve Beşiktaş'ın yeni yeni futbolcusu ama bu arkadaşlar burada Liverpool'da. Normalde Beşiktaş'ta arkadaşlar. Bu eski kartı koymuşlar. Arkadaşlar son kartımızı beğeni kanal like atmayı unutmayınız. Bundan iyi bir şey umuyorum arkadaşlar. Messi, Ronaldo. Romario bana çıkmamıştı arkadaşlar. Romario ve Beşiktaş futbolcusu Hayriç arkadaşlar. Ve Modric. Arkadaşlar beğeni kanala like atmayı unutmayınız. Arkadaşlar beğeni kanala like atın. Görüşürüz.